Dört Ayaklı Şehir Radyosu, hayvanların sesi olmaya devam ediyor. Hayvanlara kulaklarımızda, aklımızda ve kalbimizde, bilim, sanat ve edebiyatta, kentlerde, kırsal alanlarda, doğada ve yabanda yer açmaya devam ediyor. Yaşamın her alanında, afetlerde, enkazın, tahribatın ve yıkımın içinde. Onların biricik varlığına, seslerine ve hareketlerine, bizi sorumluluk, şefkat ve ihtimama çağıran o kırılgan ama direngen bedenlerine.
Merhaba, ben Özlem Güçlü. Dört Ayaklı Şehir Radyosu'nun 15 günde bir yayınlanan programı Film Hayvanları'nın 7. bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta sinemanın insanlık dışılığı, insaniyet dışılığını düşünmeye başlamıştık. Anat Pick'in kavramsallaştırmasında bir öneriydi bu. Pick'in burada sözünü ettiği biri ontolojik, diğeri etik olmak üzere iki tür insaniyet dışılıktı. Phil Topsy'nin yaşamının sonlandırılmasını kaydeden Edison'un yapımcılığındaki bir filin elektrikle idam edilmesi örneğinin de farklı şekillerde ortaya koyduğu gibi, geçen hafta konuştuğumuz şekilde sinemanın insaniyet dışılığı bir yandan insandan ibaret olmayan yaşamı duyumsanabilir kılan ontolojik bir kapasite işaret ederken, diğer yandan da sinema tarihinin insandan ibaret olmayan yaşamların fiziksel ve psikolojik şiddete maruz bırakıldığı örneklerle dolu olduğunu bize hatırlatıyor. Tıpkı barınaklar, laboratuvarlar, sanayi tarzı et üretim çiftlikleri gibi film setleri de bir türcülük kurumu olarak işliyor diye konuşmuştuk. Bu nedenle de etik açıdan bir insaniyet dışılığı, insan dışılığı işaret ediyordu. Bu anlamda Anat Pick perdedeki imajlarının hayvanların maddi koşullarından, yani diğer alanlardaki maddi koşullarından tamamen ayrı değerlendirilmesinin mümkün olmadığını söylüyordu ve sinema aynı zamanda bir kurum ve belirli ekonomik, politik ve ahlaki çevrelerin tezahürü olduğundan sadece hakim görme biçimlerinin değil, hakim yaşama biçimlerinin de bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor diye öneriyordu. Bununla ilgili olarak, yani bu etik açıdan insaniyet dışılığı ile ilgili olarak sinema tarihi gerçekten birçok örnekle dolu. Bu örneklerin yanında yönetmenlerin Buradaki kullanımlara dair, buradaki ihlallere dair yaptıkları açıklamalar da son derece çarpıcı olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin Tarkovski 1966 yapımı filmi Andrei Rublev'un bir sahnesi için öldürdüğü, yani öldürülen ata dair şunu söylüyor. Atı biz mezbahadan aldık. Eğer onu biz o gün öldürmeseydik aynı şekilde ertesi gün zaten öldürülecekti. Dolayısıyla özellikle ona işkence etmedik diye bir cevap veriyor. Bu film için, film uğruna öldürülen ata dair. Ya da 1979 yapımı Kıyamet, Apocalypse Now'un yönetmeni Francis Ford Coppola, filmde bir mandanın katledilmesi konusunda yerli halkın bir ritüelini sadece kaydettiğini iddia ediyor. Bu anlamda her iki açıklama da aslında farklı şekillerde kaydeden gözü, kaydeden kamerayı, kaydettiği hayvan yaşamına ve ölümüne karşı etik yükümlülükten azade tutuyor ve bir tür bir zarar vermeme söylemi inşa ediyor. Biz burada zarar vermedik, film için zarar vermedik gibi bir cevapta bulunuyor. Bu iki örnekten farklı olarak hayvanların çekimler için öldürüldüğü pek çok filmin yönetmeni olarak karşımıza çıkan Haneke ise bu durumu, yani film uğruna hayvanların öldürülmesini, şiddete maruz bırakılmasını erkeklerin en tepede, kadın ve çocukların ortada, hayvanların da en altta bulunduğu bir güç hiyerarşisiyle açıklamayı tercih ediyor. Bu sahnelere gelen tepkileri de özellikle et yiyenlerden geliyorsa riyakar bulduğunu belirtiyor. Haneke'nin hayvanlara karşı şiddeti normalleştiren ya da sözünü ettiği türden bir hiyerarşiyi kabul etmekle birlikte sorgulanamaz kılan söylemi, insanların hayvanlara zarar vermesinin insan-hayvan ilişkisinin kurucu ve hiçbir zaman değiştirilemez bir özelliği olarak kabul edilmesinden ileri geliyor. Böyle bir varsayımdan ileri geliyor. Ve filmsel alan uğruna hayvanlara kötü muamelenin perdede ve perde dışında bir tür müsaade edilebilir olarak, mazur görülebilir olarak kabul edilmesini sağlıyor ya da pekiştiriyor diyebiliriz.
Bu durumla ilgili olarak, yani sinema tarihinin bu yüklü şiddet tarihi, hayvanlara karşı şiddet tarihiyle ilgili olarak önemli bir medya teorisyeni Claire Molloy, filmlerde hayvan aktörlerinin performanslarının hayvan deneyleri, hayvancılık ya da avcılık gibi bir mesele olarak, yani bir sorun olarak pek dikkat çekmediğini vurguluyor ve bunun en önemli nedenlerinden biri olarak bu filmde hiçbir hayvana zarar verilmemiştir ibaresinin, bu uyarının olduğunu söylüyor. Bu ibareyi biz genelde filmlerin sonunda görüyoruz ve bir tür bir aslında feragatname olarak karşımıza çıkıyor. Bir tür sorumluluğun reddi olarak karşımıza çıkıyor. Ve hayvan aktörlere muameleye ilişkin kılavuz ilkelerine uyulmasını sağlamak için film setlerinde hayvan güvenliğinin denetlenmesini destekleyen American Humane Association'ın film ve televizyon biriminin bir sertifikası olarak karşımıza çıkıyor. American Humane Association film denetlemelerine, film setlerinin denetlemesine 1939 yılında Jesse James filminde bir sahne için bir atın ölümüne uçurumdan atlamaya zorlanmasından sonra başlıyor. Yani American Humane Association denetlemesinden geçmeyen filmlerden biri az önce yönetmeninin açıklamasını andığım Manda'nın parçalandığı Kıyamet, Apocalypse Now filmi mesela. Ancak şunu da söylemek gerekiyor ki organizasyonun koşullarına uymamanın hukuki bir yaptırımı yok. Ama kavrayış ve idrak üzerinde önemli bir sonucu olduğu düşünülerek bunun bu anlamdaki belgeyi karşılamak ya da karşılamamanın dolaşıma sokulduğunu söyleyebiliriz. Yasal ibare, yasal uyarı diyelim, ibare, bu feragatname ise ilk defa 1989 yılında Paul Newman'ın Fat Boy and Little Man filminde kullanılıyor ve sonrasında da yerleşikleşiyor. Bu ibareyle ilgili olarak hayvanların sinemadaki görünürlükleriyle ve bunun etik sonuçları ile ilgili önemli çalışmalara imza atmış olan bir film araştırmacısı Randy Malamud şunu söylüyor.
Çoğu insan-hayvan karşılaşmasının sonucu iktidar yolları üzerinden zararın ifadesi olsa da bu filmde hiçbir hayvana zarar verilmemiştir ibaresinin tersi bir iddia taşıdığını söyleyebiliriz diyor. Çünkü ona göre çoğu zaman vaadini yerine getirmeyen ve aslında daha da önemlisi garantilemeyen bu ibare bir film çekiminde hayvanların nasıl ve neden zarar görebileceğini düşünmenin önünü de kesmiş oluyor. Burada American Humane Association'ın kriterlerinin bile hayvanların film setleri için eğitilebilirliklerini makul gördüğünü de not düşelim Malamud'un izinden. Türkiye'den bir örnek verecek olursak, gösterildiği zaman köpek dövüşü sahneleri nedeniyle büyük tepki çeken, bu anlamda da gerek eleştirmenler, gerek filmin yönetmeni, gerek de hayvan hakları savunucuları ve izleyiciler açısından tartışmalara neden olan Sivas filminde gördüğümüz bu ibare ve bununla beraber bu dövüş sahneleri karşısında yönetmenin söylediği çekimlerin veteriner kontrolü altında yapıldığı açıklamasını düşünebiliriz. Bu film özelinde de bir dövüş sahnesi çekmek için, bir köpek dövüşü sahnesi çekmek için canlı olarak dövüş köpeklerinin kullanıldığı bir sahnede hayvanların bu sahne için çenelerine uyuşturucu iğnelerin yapılmasının rutin bir uygulama olarak görülmesine bu ibarenin hizmet ettiği söylenebilir her şeyden önce. Bunun yanında da film çekimlerinde hayvanların görebileceği zararın salt ölüm ya da fiziksel yaralamayla eşitlendiğini de düşünmek için önemli bir örnek. Dövüş sahneleri için karşı karşıya getirilen köpeklerin birbirlerini tırnak içinde söylüyorum ısıramayacak dahi olsalar, birbirlerini öldüremeyecek dahi olsalar, onlara yapılan işte bu sakinleştirici iğneler ya da çenelerini yumuşatan uyuşturucu iğneler nedeniyle bu köpeklerin bu karşılaşma, bu karşı karşıya getirme karşısında yaşadıkları korku, endişe, dehşet ya da psikolojik zorlanmanın hiçbir şekilde göz önüne alınmadığı için, düşünülmediği için buradaki uygulamanın kötü muamele olarak tanımlanmadığını görüyoruz. Ama bunun temelinde tam da hayvanların burada karşı karşıya, yani dövüş köpeklerinin karşı karşıya getirilerek maruz bırakıldıkları psikolojik zorlanmanın zarardan sayılmaması nedeniyle bunun bir kötü muamele olarak tanımlanmadığını görüyoruz. Oysa ki Çok hani sadece bu alanda çalışan isimlerin değil, birazcık sakin bir düşünmeyle de hayvanlara kötü muamelenin sadece fiziksel acıya, yaralanmaya ya da ölüme neden olan eylemlere indirgenemeyeceğini görebiliriz. Psikolojik veya duygusal olabilir. Eylemsel kötü muameleyi ya da eylemsiz ihmal veya kusuru içerebilir. Doğrudan ya da dolaylı, maksatlı ya da maksatsız olabilir kötü muamele. Ama mesela işte Sivas filmi örneğinde çekimlerin veteriner kontrolü altında yapıldığı açıklamasında ya da hiçbir hayvana zarar verilmediğine dair içerdiği ibarede karşımıza çıkan tam da bunun tersidir. Yani fiziksel yaralama ve ölüme sebebiyet verilmemesinin kötü muamelenin olmadığına dair bir garanti işlevi gördüğünün düşünülmesi. Sinema perdesi uğruna çeneleri uyuşturularak dövüştürülen köpeklerin yaşadığı korku, yaşamış olabileceği stres, psikolojik zorlanma bu anlamda kabul edilebilir ya da müsaade edilebilir olarak, maruz görülebilir olarak addedilmektedir. Yani görünen o ki aslında burada kabul edilebilir, rutin, görünmez ve yaygın birçok kurumsallaşmış zararın zarardan sayılması için daha büyük ve daha fiziksel sonuçları olan bir yeri işaret etmesi gerekiyor. Bunun dışındaki uygulamalar, bunun dışındaki muameleler zarardan sayılmıyor. Bu anlamda da daha kapsayıcı bir, yani insanı merkezden söken, onun zihinsel kavrayışının sınırlarının biraz daha zorlandığı, daha kapsayıcı bir zarar kavramına ihtiyaç olduğu açık. Bu gerçekleşmediğinde bir zarar vermeme tescili olarak veteriner kontrolü altında açıklamasının işlediğini görüyoruz. Bu da tabii ki şunu göz ardı ediyor. Söz konusu hayvanlar olduğunda hangi uygulamanın insani addedilip hangisine zarar verme sayılacağını bizzat tanımlayan olmanın insan iktidarı göz ardı ediliyor. Yani insan-hayvan karşılaşmalarının kurucu ve çoğu zaman acımasız eşitsizliklerini yeniden üretiyor ve bu eşitsizliklerin görülmesinin veya sorgulanabilir olmasının da önünü kesiyor, daha da önemlisi.
Bu anlamda bu ibarenin aslında, yani bu filmde hiçbir hayvana zarar verilmemiştir olarak Türkçe'ye çevrilen bu ibarenin zararın insan merkezci çerçevelemesini düşünmenin bu anlamda da zarar kapsamının genişlemesinin, daha kapsayıcı bir hale <laughs> gelmesinin önünü kestiğini öne sürebiliriz. Anat Pek hayvanlara uygulanan sıradan şiddetin şiddet olarak görünmediği açıktır derken tam olarak da bunu kastediyordu diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta bu konudan devam edeceğiz. Ancak daha kapsamlı bir örnek, daha katmanlı bir örnek olarak bütün bu konuları düşünebileceğimiz, yani hem filmin niyeti ve içeriği anlamında bir türcülük eleştirisini ortaya koyması, hem de bugün konuştuğumuz bu sinemanın etik ihlalin normalleştirilmesiyle ilgili olan rolünün ve kanıksanmış rolünün ötesine geçebilecek bir film yapmanın imkanını düşünebileceğimiz Yusuf Emre Yalçın'ın Anima filmini, Anima belgeselini konuşuyor olacağız. Bizi sanıyorum hem ontolojik hem etik açıdan insaniyet dışılığın ötesine geçebilecek bir örneğe açıyor olacak Anima filmsel tercihleriyle ve merkezine aldığı konu itibariyle. Bugünkü programı sonlandırırken film setlerine insan zoruyla sürüklenmiş, burada sürüklenmemesi için, düzgün yürümesi için tırnak içinde söylüyorum, eğitilmiş, yaşamları bir filmin çekilmesinden daha az önemli görülmüş tüm hayvanlar için Nekropsi'den Foklar parçasını gönderiyorum sizlere. Umarım notlardaki Spotify linkinden ya da kendi playlistinizden Nekropsi'nin Foklarını dinlersiniz bu programın sonunda. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Siz de program destekçimiz olun, Dört Ayaklı Şehir Radyosu'na ve sokak hayvanlarını yaşatma kampanyası Can Yoldaşını Yaşat'a destek verin. Patreon.com Dört Ayaklı Şehir.